Uşaklar, girmediğim yer kalmadı. A şifresine girdim. B'ye girdim. C'ye girdim. F'ye girdim. 199'a girdim. 200'e girdim. 300'e girdim. Allah'ın bir kulu geri dönmedi bana. Bizim kayınço benden sonra aradı ve hemen geri döndüler. O işini halletti. Ben gene işimi halledemedim. Bana mı bir şey var? Ben anlamayayım ki bu işten bir şey ya. Girmediğim devlet şifresi kalmadı. Yok. Yok okuyan kurudu ya. Yok. Yok abi yok. Bu da kafaya koymuş Laz dayi köye göndermeyecekler. Yok. La eridim eridim. Kemik gitti ya. Göbek möbek hepsi gitti ya. Kendi kendime eridim ya. Yok. La yok mu bir tanıdığınız? Bir şeyiniz yok mu? Beni biri göndersin köye ya. Allah'ını seven, kitabını seven, peygamberini seven, Kur'an'ını seven, melekleri seven, bütün sahabeleri seven, Resulullah'ı seven, bir Allah'ını seven yok mu ya? La yok mu bir tanıdığınız bir şeyiniz? Beni bir gönderin de. Allah Allah ya. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed ya. Yok abi yok. Arayırım arayırım arayırım. Sabahtan beri şifre giriyoruz abi. Ulan bir tanesi döner geri de yanlış mı giriyor onu? Yok. Ne sorarsa onu diyorum ha. Kafama ağrı girdi. 3 tane hap içmişim yemin edeyim sana. Ah. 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 Hem de Dolorex. Dolorex ya. Ha buradan vuruyor bana böyle yine ya. Bu nedir ya? Benden sonra aradı adam. Benim kayınço ya. 199 dedi bana, aradım. Bir saat sonra geldi ya. Ayın 25'ine gidecek. Sadece valinin oraya gidecek. O kağıtı aldım hemen bir imza atacak. O tamam. Biz yok okuyayım. Bizimkiler kurudu arkadaş ya. Benle de aynı o şeye sekreter kız konuşuyor. Onunla da aynısını konuşuyor. Aynı. Sordukları aynı. Ben anlamıyorum bu işten bir şey ya. Uşaklar kendinize iyi bakın. Ben her an gidebilirim yani. Her an. Bir tane botum var. Sana yemin ediyorum. Ha böyle 2 gün daha bekliyorum. Deniz botu var bende. Gideceğim Karaburun'a. Bütün televizyonları çağıracağım oraya. Bineceğim bota, kürekle hücum. Hadi bakayım. Koşsun ne peşime orada. Ha. Hadi görüşürüz uşaklar.